Kuzey ile Eğlence.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey.
Ben de Güney, şaka şaka. Ben Kerem.
Bugün sizinle birlikte PUBG oynuyoruz. Hemen geçelim. İlk üçe gireceğiz. M416 ile 10 düşman öldüreceğiz. Ben.
Ben de 20.
Bir de ne yapacaktık ben?
20 beğeni atacağız.
Ha, 20 beğeni.
Ama her maç bir beğeni atabiliyoruz.
Yani.
Bir ne artık evin işini atmayı bırakıyoruz.
<laughs> Camdan mı attım?
Evet.
<laughs> Çatılara atsam keşke, onu unutmadım, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Hatırlıyorsun değil mi? Arkadaşlar Weekend'de de oynuyoruz villada.
Onu anlattığım videoda.
Senin peş... Anlattın mı?
Hı hı.
İyi, o zaman anlatmayayım.
Aha ne buldum. Şimdi gelin lan.
Aha, ben de ne buldum. Şimdi gelin.
Aha PP Bizon.
Hem de arkadaşlar 53 mermi. Yalnız bir şey değil mi?
Adam gördüm.
M200.
Şok. Ölmedi. Bir tane daha gördüm. Şok. Bir tane vurdum, adam beni öldürmüş. Ya benim taramalam yok ki. Pompalıyla sıkıyorum.
Sonra kilimi çalarsın maazallah. Gel. Avrupa'da oynuyoruz değil mi?
Aa, bilmiyorum. Sen açtın. Öldü.
Ulan senin ben. Hadi bakayım. Neyse ben seni mutluyum. <laughs> Hiçbir şey yok ama.
Hiçbir şeyim yok ki.
Kıyafetini alacaktım da almayacağım. Kıyafetim güzel.
Ben bunu video yüklemem ki zaten. YouTube atmam.
Yani at. Uf, hadi bakayım şimdi gelin. Şşt. Yavaş.
Yani yamuk niye duruyorsun?
<laughs> Ya ne yapayım, elim kayıp.
Ya sen çok yanlış yere koymuşsun ki zaten onu.
Ya senin yüzünden
Ben mi koydum onu oraya?
anneme telefondan oynayınca sonra ayarlarımı bozdun. Ayarlarım bozuldu onlar. Ayarlarımı yapamadım, böyle bir şey yaptım ben de kafadan salladım.
Ya ayarlarını sıfırlayabiliyorsun. Niye böyle bir şey yaptın?
Sıfırlanıyor mu?
Evet.
Ben niye X?
Arkanda adam. O önünde şu an.
Arkamda değil.
Evin içinde bir yerde alacak şu evin. O evin değil.
Araştırıyoruz evet. Dedektif Kuzey. Dıt dıt dıt. Ya keşke M416 çıksa ya.
Benim skarımın deseni çok güzel.
Benim aynı ki.
Ama seninki 13 saatlik. Benimki
Hatta 12 saate bile düşmüş olabilir.
sınırsız.
Aynen ya. Seninki sınırsız. Ama benim de altın desenim var.
Ben altını sevmiyorum, bu daha güzel.
Elmas var.
He, elmas var he.
Keşke olsa ama çok güzel olurdu. Hadi bak.
Aa, UC ilanlarda. Adam var, adam öldür, şu adama gıcık kaptım ya. Evin içinde adam. Nasıl pusmuş, nasıl pusmuş ya. Kıyamam. Kıyamam, sen orada pustun mu? Şey, tam bomba atacağım kaçtı.
Çıktı.
Öldür onu artık. Arka eve giriyor. Girdi.
Uf, benim de arkamdan birileri gelecek.
Aşağıda.
Tamam, ben de buraya pustum.
Arkandan gelecek.
Şöyle pusudum. Gel bakayım gel.
Bir tane sıksana.
Hadi. Ya keşke oradaki adamı öldürseydim. Niye 2 saat bombayla uğraştım ki ya?
Bilmiyorum hangisi. Öldür onu, takım arkadaşına gidiyor. Skarı çek bence.
Hı? Yok.
Skarı çek. Skarı çek, yerde bitir onu. Arkanda mı?
Hadi bakayım.
Adam vallahi bir şey var adamda. Öldürürdü çünkü seni orada. Aha, evet adam da tabancası var.
Adamın tabancası varmış. Beni öldüremez ben. İyi. Ama M416 ile öldüremedim ya.
M400 altın yok ki.
Tabii ondan. 4x. Güzel. Bunda nasıl oluyor? Bu.
<laughs> Bütün silahlar da aynı.
Yok. Bazılarında yuvarlak, bazılarında.
Hayır. Otomatiklerde öyle. Yuvarlak keskinde.
UMP keskin nişancı silahı.
Hafif makine.
Tamam ama onda da kare. Ay, ay, işte nasıl?
Yuvarlak olması lazım.
Aynı şunun gibi iş. Yani bu değil.
Adam var önünde. Adam bot be.
Bot değil, bana sıktı.
Bot da sıkıyor.
<laughs> Ama çok sıktı bu.
<laughs> Ya peki bir tane mermi.
Yaz M416 yok ya, şu an çok küçük oldum.
Aa, adam sıktı. Sen adam değil misin?
Ben sıktım. Zaten adam.
Yalnız flash çok işe yarıyor ya.
Kullanmayı bildikten sonra işe yarıyor.
Kitim yok ki. <laughs> Bandaj sarıyorum. Bak sıkma, çok gıcık oldum. M416'm yok diye almayacağım adamı.
Ya git al.
Ya M416'm yok.
Git al lan.
Niye ya? M416'm yok. M416 bulacağım ama burada. Yalnız M416 kaldırıldım buradan ya. Ama yok.
Akrep.
Yalnız bunlar çok güzel yapıyor.
Akrep hiç sekmiyor, çok güzel.
Aynen. Ama tabanca değil. <laughs> Arkadaşlar bunu biz denedik. Kerem denedi. Neydi tabancayla?
Tabancayla 3 düşman öldür görevi vardı. Akreple 3 düşman öldürdüm, saymadı.
Akrep tabanca değil diyor.
Bence değil, sayardı.
Oyun. Bazen oluyor mu böyle? Fark ediyor mu?
Adam. Oh my god.
Gerçek burada. Flash atacağım.
No. Duvardan sektir he. Yukarıdaki duvardan sektir. Atamadın, atamadın. Attın. Ha, kere almış adam.
Arkadaşlar buna çok işe yarıyor. Hadi bak. Adamı loot'a gel.
Adamın lootunu ben kendi şeyimde kompansatör var.
At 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 at.
Kompansatör var. Ya alıyor. Kendi alıyor. Otomatik yok mu var?
4x'imi de aldım.
2 tane 4x. What?
Ben kullanıyorum. <laughs>
Ve 3x. 4 çok keskin nişancılık kullanıyorum.
Bir tane 92'lik mermi alayım. Bir kar 98 falan bulursa. Yalnız ama adamın loot'a gelin ya. Kerem de ayarlarını yapsın arkadaşlar.
VSS'in dürbünü 4x miymiş?
Hı?
VSS'in dürbünü 4x miymiş?
Oh, iyi. Kafama bomba düşecek. Yalnız arkadaşlar flash bombası bundan işe yarıyor. Bak sen atamadın dedin, attım. Adam kör oldu.
Adam mı var? Adam var.
Ama M416 yok.
Ağlamam.
Biz Avrupa oynuyoruz bence.
Bilmiyorum.
Net Avrupa. Kerem. Kerem. 3x ama almayacağım.
AK'yi al önce. AK'yi yakın. Yakın dövüşte çok iyi.
Ben M416 istiyorum. OSKS. Scar'ın yerine alacağım. Of, kompas. Hop, hop.
Yok. Kompansatörü de al. Efsaneyim. Tamam, keskin nişancı silahım da var. Arkadaşlar bir M416 çıkmıyor ya.
Aa, buldum o şeyi. Hani yeni gelen düğme var ya, onu buldum.
Neyi? Hani?
Bak bu.
Onu ben de yaparım.
Onu bir yapacağım.
Ben videodan hatta videoda yaparım ama maçtan sonra.
Kaç dakika oldu?
Bir güzel bir şey çıkmıyor.
Bu maç en az 30 dakika.
O kadar da değil yani.
Bence şu an 20 dakikaya geçmiş olabilir mi?
Yok be. En fazla 5 dakika olmuştur.
Benim öldüğümde 2 dakika olmuştu. Yani ben 2 dakikada öldüm. 5, 10-15 dakika falan.
Hemen nereye gideceğimizi karar ver. Tabii ki de School'u lootlamışlardır. Rozhok'u yok ya. Rozhok çok lootlamamışlardır. Çünkü Pochinki'ye daha çok şimdi. Şu M416'yı bulamadım ya. Yoksa ben bu görevi tamamlardım. M249'u alsam mı almasam mı kararsız kaldım. Nasıl kaç? Uf, bayağı bir 9 milimetre var yani. Ama arkadaşlar bu yeni silah çok güzel ya. Görünüşü güzel. Mesela 53 mermi alıyor. Bu benim sanırım 4-5. görüşüm falan. Şurayı lootlayacağım, M416 çıkacak mı diye. Amacım M416. SKS'nin yerini alacağım. Bu yeni silahı bırakmayacağım arkadaşlar.
Form up on me.
Aa, ben seni çoktan geçtim Keremcan.
Hı?
Seni çoktan geçtim Can.
Hayır ya, bir şey denedim de.
Bring up voice chat.
Pardon.
Açmayacağım belki.
Tamam, her şey doğru. Çok güzel.
Ama ben niye? M416 çıkmıyor ya.
Niye o silahı bırakmıyor?
Ha?
Niye o silahı bırakmıyor?
Bırakmayacağım. Yeni silah.
Niye?
Çok güzel. 53 mermi alıyor. Niye bırak? SKS'yi bırakacağım ben. M416 bulursam.
Arkadaşlar görüyorsunuz oyunum bana gıcıklı. İyi ki bir Royal Pass geldi. 8. sezonda iyi ki böyle bir görev var ya.
Ne çantada yer yok.
<laughs> Harbi ya, neden yer yok anlamadım. Şunun mermisini fullleyelim. Yalnız bunlar çok güzel ikili oldu.
Bence hiç güzel ikili olmadılar.
Çıldıracağım. Çıldırmaktan sıktım artık yani ya. Arkadaşlar size bu görevi tavsiye etmem. Sakın ama M400'le 20 düşmanı öldürü yapmayın. İşaret fişeğine gidiyorum. Ya ölürsem de artık bir şey olmaz yani. Nerede?
Drop'u gösteriyorum ben.
Hani?
Ama gözükmüyor.
Yok.
Benim işaretim gözükmüyor. Yeah.
3 tane uçak.
Evet, sonunda anladın. <laughs> Gördün mü?
Bir şey diyeceğim. Drop nerede peki?
Uçakları gösterdim. Uçakların olduğu yerde drop var.
Kafama bomba düşmesin. Ondan ölmek istemiyorum.
Şak diye bir arabaya düşüyormuş. Araba patlıyormuş vallahi.
Yok ya, öyle de olmuyor. Ya Kerem yapma.
Niye?
İstemiyorum.
Ben eğleniyorum.
Belki izleyiciler eğlenmiyor.
Hı?
Belki izleyiciler eğlenmiyor.
Öyle bir şey demedim ya.
He?
Yok. Hile! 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 SKS yerine mini al bence.
Bence de çok iyi. Artık işime yaramaz.
At 7.62'leri.
Attım.
Atmadım. Görmüyorum ki ben.
At. Kafama bomba düşecek, arabayla dolaşıyorum artık.
Bence arabaya düşecek, arabada patlayacak, sen de öleceksin.
Aç aç aç.
PP bizon buldu ya.
<laughs> 6. defa pizza gördüm.
Pizon değil, bizon. B ile.
Pizza gördüm ben.
Bizon.
Pizza.
Botmuş. Kan mı vardı onda?
Ne yapayım?
Kullan.
Kullanıyorum ama bana başka bir şey lazım.
Bir şey diyeceğim. PP bizona uzatılmış takılıyor mu?
Ona hiçbir şey takılmıyor.
Takılıyor.
Sadece susturucu.
Dürbün.
Takılıyor.
Zaten 53 mermi alıyor takılsa. Kaç mermi veriyor? 15 mi? Yok, 10 mermi veriyor. 63. 63 sık sık bitmez o.
<laughs> Harbi ya. Ayağım terledi. Şu kulübelerden ümitliyim. Hatta ümitsizim. Ne dedim? M416 çıkmıyor.
Yarım el tutamaya çıktı ama. Kullanırsın.
Kullanmayacağım. Çünkü ben sevmiyorum.
Seme.
Kompansatör istemem. İstemem de istemem.
Canım sıkıldı.
Yalnız bir şey diyeyim, bu çok sekiyor. Çok sektiği için de kompansatörü kullanacağım.
Ben şuradan seni izleyeceğim.
Aa yok, olmuyor. Nereden? <laughs> İyi, sende bir ses gelmeyecek ya.
Ben bir şey yazabilir miyim burada?
Ne yazacağım? Yazabiliyor musun? Arkadaşlar hem oyun oynuyor hem de video izliyor.
Yazabiliyorum. Aa, kapadım. Dur açayım. Açamıyorum ha. Burada. Geldi, açıyorum.
M416 ben bir düşmanlardan bulacağım illaki. Yeter ya. Arabayla adam ezeceğim. Adamı ezdikten sonra da içinden M416 çıkacak. Bir de çıkmıyormuş. Deliririm.
Çıkmadı.
Allah.
<laughs> Kerem.
Hı.
Araba ezildi. Arabaya ne oldu Kerem? <laughs> Bunu kimse yap. Aa Kerem bak, arabanın altını görebiliyorum.
Acaba ne var? Tekerlek yok arabanın altında. O tekerlek değil değil mi?
Kanka. <laughs> Arabayı büzdüm lan bildiğin. Tavayla vurayım.
Tavayla arabayı kırmaya çalışıyor. Patlatmaya çalışıyor. Patlar yalnız.
Ha. Aa, tekerini patlattım tavayla. <laughs> Bu nasıl bir oyun ya? Arabayı ezdim bildiğin. <laughs> Düşünüyorum acaba hile miyim? Hiç lootlanmayacağım.
Bence o eve gir.
Tamam. Gidiyorum. Şu ev gözüme geldi. Hadi lütfen güzel bir şey çıksın. Adamlarda MK var. Hatta bir tanesi Türk. 4x'i ne yapayım? Of, adamlar. Bu adamı M4 öldüremeyeceğim. <laughs> M400'ü öldüremeyeceğim. Ben ne çektim bunlardan? Adamın canı azaldı, koş. Koş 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 koş.
Öldür onu.
Öldüreceğim zaten. Adamda AVM Groza vardı ya.
Öldün.
Tamam, sıkıntı yok.
Dur dur, oyunun dondu.
Hı?
Dur.
Görüşürüz arkadaşlar. Daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve sevgiyle kalın.
Hadi görüşürüz. Tamam.
Kuzey ile eğlence.